Herkese merhaba. Bugün Göcek'teyiz. Yeni Honda H R V lansmanı için. H R V'nin yanı sıra Göcek'te tabii ayrı güzel. Eski modelini çok severdik. Yeni H R V de iddialı olmuş. İşte kupe tasarımı olsun, yeni motorlar olsun, şanzıman olsun. Hemen dönüyorum. Bu benzinli otomatik en dolu versiyonu. on yedi jantları var. iki yüz on beş elli beş on yedi. Kırmızı renk çok yakışmış. Şu saten kapı kolları falan hoş olmuş. Bu modellerde arkadaşlar panoramik sunroof standart olarak geliyor. Arka çizgiler, stoplar hoşuma gitti. Yani Honda çizgilerinin biraz dışında gibi mi? Tam dizaynı takip edenler daha iyi bilirler ama benim hoşuma gitti. Bu gizli kapı kolu tabii ki ilk Alfa yaptı ama olsun hadi. Göz ardı ediyoruz. Anahtarsız giriş çıkışı var, çalıştırması var. Hemen zaten demin kapattım açtım öttü. Benzinli motor çalışıyor ve gayet sessiz, duyduğunuz gibi ya da duymadığınız gibi diyelim. L E D ön park lambaları var. Tampon tasarımı oldukça hoş. Arka lip var gibi sanki.
If so, bitch, I would've been done. The bitch, I ain't finished. These was just tubed in the
İlk H R V çıktığı zaman bayağı ses getirmişti hatırlarsınız. Yenilikçi bir dizaynda. Hatta bu sınıfa, segmente yeni bir soluktu H R V. Ondan sonra gerçi eski başarısını yakalayamadı. Bu yeni modelle Honda tekrar bu segmentte ben de varım demek istiyor. Klasik olarak iç mekandan başlıyoruz arkadaşlar. Ben dizayn olarak çok beğendim yeni H R V'nin iç mekanını. Ekran olsun, klima kumandaları olsun, direksiyonun tarzı, duruşu olsun gayet hoş. Temas ettiğiniz yerler nedir? Direksiyon, kol dayama, orta konsol, buradaki kol dayama. Buralarda yumuşak deri malzeme seçilmiş. Temas etmediğiniz buradaki konsol, buradaki üst konsol çok sert plastik. Yani bayağı da böyle tın tın. Tın tın ya da sert plastik olması önemli değil. Bakın yani bayağı içine de böyle hani esniyor da, altı da boş. Ucuz bir intiba insanı uyandırıyor. Ama genel olarak dediğim gibi dizaynı çok hoş. Minimalist bir tasarım olmuş. Tek böyle konsolda tek yekpare bir üçlü klima kumandası. Bayağı da güzel bu arada, kliması kuvvetli. Bugün de yaklaşık otuz yedi derece dışarısı. Kliması çok kuvvetli. Bazı arkadaşlar soruyor nasıl diye. Onu da hemen <laughs> araya sokayım. Dediğim gibi malzeme olarak daha iyisini beklerdim. Biraz daha yumuşak malzeme beklerdim. Biraz daha renklilik beklerdim bundan daha önce. Atıyorum şurada güzel yumuşak deri var. Burada bir dikiş var ama hepsi siyah. Atıyorum bu dikişi kırmızı yap, mavi yap. Hani bir c-, renklilik, bir canlılık, bir kontrast olsun. O yok. Karanlık otomobilin içi. Onun haricinde konsol dediğim gibi size eğik doğru konumlandırılmış biçimde.
Zaten yedi inçlik bir ünitesi var. O size hafif açılı bakıyor. Otomobilin en çarpıcı yeri zaten şu konsol. Vitesin konumlandırılması, vitesin yanındaki piyano black ve krom çerçeve. Her şey böyle adım adım dizilmiş. Hiçbir şey karışık değil. Kullanımı çok kolay, pratik. Bahsetmekten en çok hoşuma gidecek olan arkadaşlar tabii ki bu bardaklıktır. Yani bardaklık ve saklama gözü. Gayet başarılı. İlk defa görüyorum ben. Belki kesin vardır daha önce yapmış olan ama ben belki de unutmuşumdur. Kapı içinde bir tane e, cam şişe su. Bu sefer reklam vermeyelim. Şöyle bir cam şişe su koymuşlar. Onun arkasında da bir tane var ama o kadar. Kapı gözü olarak çok iyi değil. Kapı gözleri çok geniş değil maalesef. Konsolun bir altında bir katman daha var arkadaşlar. Göz gibi kullanabiliyorsunuz. Hem de burada iki U S B, bir H D M I, bir de on iki volt çıkışı var. Yani orası bayağı böyle multimedya, hani amfi manfi böyle bağlarsın ya, öyle bayağı kullanışlı gözler var. Hatta böyle gizli göz gibi de anlamıyorsun. İç mekanda göstergeler zaten bildiğiniz Honda göstergeleri. Hız göstergesi böyle hafif üç boyutlu gibi derinden geliyor. Onun yanında maalesef çözünürlüğü çok düşük bilgi ekranı var. Yol bilgisayarı sistemini pek sevmiyorum. Ha, zaten Jazz'da da söyledim, Type R'da da söyledim, bunda da söylüyorum. Hem çözünürlük olarak çok eski gözüküyor hem de kullanımı çok pratik değil. Yalıtım olarak H R V'yi sevdim. Yüzle giderken falan rüzgar sesi olarak tatmin ediciydi. Yol gürültüsü asfalta göre değişiyor. Şimdi burada çok güzel asfalt olacak. Burada yol gürültüsü falan da çok az ama normal yollarda yol gürültüsü biraz geliyor. Ki on altı inç lastikleri var. Bu kullandığım dizel versiyon. Konfor ve darbe emiş maalesef beklentilerimin altında kaldı. on altı inç lastikleri var. Engebelerde bam güm ediyor. Arkada torsiyon çubuğu var. Yani sert engebelerde ben on altı jantlara rağmen daha konforlu olmasını bekliyordum açıkçası. Derin kavislerde otoban kullanımında güzel. Otoban kullanımında sıkıntı yok ama nerede şehir içi engebesi? Şehir içi engebesinde biraz gergin, sert olduğunu hissediyorsunuz otomobilin. Ama uzun yolculuklarda cruise kontrolle sabitleyin, konfor içinde seyahat edebiliyorsunuz ama sert, küçük boyalardı, ufak engebeler, şehir içi engebelerinde daha başarılı olmasını bekliyordum. Süspansiyonları orta sert. Hem yol tutuşa da katkısı var hem de böyle çok sert böyle şey oradan oraya zıplamıyorsunuz. Yani bu nedir? Hem viraj alabiliyorsunuz, otomobil güven veriyor ama ne de böbrek taşı düşecek kadar sert. Arkada oturan yolcular biraz daha rahat edecektir. Arka diz mesafesi oldukça başarılı. Arka yüklemesi de çok başarılı. Magic Seat var. Magic Seat'le dik olarak otomobilin arka koltuğunu kaldırabiliyorsunuz. Tam olarak yatıyor, dümdüz oluyor. Bunlar güzel şeyler tabii. Arkadaşlar bu kullandığım otomobil bir altı dizel motoru var. yüz yirmi beygir, üç yüz newton metre torku var. Oldukça esnek bir motor. Ben bu dizel motoru seviyorum. Daha önce e, Civic'te de kullanmıştım. Oldukça esnek bir motor. Atıyorum altıncı şimdi hemen göstereyim. Gerçi Yani benim anlatmamla görebileceksiniz. beşinci vitesteyim. Köklediğim zaman seksen, yüz. Gerçi biraz yokuş aşağı ama hemen alıyor. Yani güzel. Tork bandı çok geniş. Bu da e, hakikaten e, kullanması da keyifli. Bu arada bayağı güzel yürütüyor. sıfır yüzü bu otomobilin on nokta yedi. E, gayet başarılı e, bu seviyede, bu boyutta bir otomobil için. Az yaktırmanız için de sürekli ekranda işte bir üst vitese geç, bir alt vitese geç diye uyarılar oluyor. O uyarılı uyarsanız arkadaşlar, e, şehir içi, ya biz karışık kullandık, uzun yolda kullandık, bastık da yolda altı nokta yedi yaktı. Şehir içi pek kullanma fırsatım olmadı açıkçası. Ama benim tahminim yine altı altı buçuklarda yakacaktır şehir içinde. Şehir dışında sakin kullanımlarda da beş ve beşin altına rahatlıkla inebilirsiniz. Sürüş keyfi olarak düz vites kullanmayı sevenlerle birlikte, yani düz vites olmasıyla birlikte ben sürerken keyif aldım. Ha nedir? Bir tabii fazla iletişimde değil sürücüyle. Ne direksiyon olsun ne şase olsun. Bu ama virajlara da zorladığınız zaman e, rayda gider gibi gidiyor. Fazla öyle bir arkası atsın, kafası kaysın, kafası atmaya da dirayetli. Şimdi birkaç virajda boş olursa gösteririm. Limitleri yüksek denilebilir bir crossover'ı düşünürsek. Dediğim gibi süspansiyonları da tatlı sert. E bununla beraber hani viraj kasabiliyorsunuz hakikaten. Piste bile girer yani, öyle söyleyeyim. Ama hani çok büyük keyif almıyorsunuz direksiyon arkasında. Çok az limitleri geçtiğiniz zaman E S P hemen devreye giriyor. Aslında E S P hemen dev- kapatsanız bile giriyor. E S P hemen devreye girmese aslında biraz böyle oynama payı var arabada, hissediyorum. Aslında keyifli. Ama dediğim gibi çok fazla iletişim yok. Ama çevik bir otomobil. Çevik. Evet, çevik güzel bir kelime oldu burada. Hani virajdan viraja da koşturabilirsin aslında bir crossover olmasına rağmen. Otomobilin oturuş pozisyonu da normal C segmenti bir kompakt hatchback gibi oturuş pozisyonu. Çok yüksekte değilsiniz. Onun için kullanırken de böyle virajda falan gazlarken öyle hissediyorsunuz. Çok böyle yüksekte ya da şey hissetmiyorsunuz. O da güzel. Mesela güzel boş bir viraj buldum. Basalım biraz. Vitesler çok iyi ya. Dıştan içe. E S P kapalı. Yani E S P hemen devreye giriyor. Agresif şekilde fren yapıyor. Ya daha çok ben şey hissettim. Ya öne doğru yığılıyor biraz otomobil.
Çok dengeli durdu. Hemen dörtlülerini yakıyor. Çıkıt çıkıt diye. Şöyle de bir şey var. Koltukların yanal desteği kötü olduğu için virajlarda araba yatmıyor ama <laughs> siz yatıyorsunuz. Onun için sanki araba da yatıyormuş gibi hissediyorsunuz. Yani otomobilin yol tutuş limiti koltukların çok üstünde. Sonuç olarak H R V bu segmentte uzun zamandır eksikliğini hissediyorduk. Bu segmentte illaki pay sahibi olacaktır. Dizel otomatiği gelmesi çok önemli. Yakın zamanda dizel otomatik gelmeyecek ama iki bin on yedi sonu gibi gelebilir. Hem tasarımı hem iç dizaynı yeni H R V, H R V bence başarılı bir model. Kompakt crossover ta alan insanlar için bence gelip incelenmesi gereken bir otomobil. Bu kullandığımız bir altı dizel düz vites boş olan, yani premium olan bir de elegansı var. Bu yüz üç bin lira. Meksika'nın e, Celaya, Celaya şehrinde üretiliyor bu yeni H R V'ler. Bizim ülkemize gelirken de yüzde on vergi ile geliyorlar. Onun için fiyat olarak aslında donanımlarla o fiyatı iyi konuma getirmeye çalışıyor Honda. Aslında Türkiye'de üretilseydi daha uygun fiyatlara mutlaka olurdu. Ama nedir? En üst donanımlarda işte panoramik sunroof'u, işte ön çarpışma sistemini, cruise kontrolü standart olarak sunuyor üst premiumlarda. Yani donanımlarla o fiyat açığını kapatıyor. Dediğim gibi bagajı geniş, üç yüz doksan üç litre, neredeyse büyük S U V'lara da orada taş atabiliyor. Arka diz mesafesi geniş, işte Magic Seat var, yüklemesi kolay. Dizaynı güzel, iç mekan, benim konsol çok hoşuma gitti. Direksiyon, bu dokunduğunuz yerler güzel, kapı içi böyle kumaş. Kimisi için iyi, iyi, kimisi için kötü. Yani kolunuz çok terliyorsa buraya koyuyorsanız sonra tuzlu tuzlu beyaz çıkar vallahi bu kola, kol şeyine. Onun için çok terliyorsanız ya da şey dikkat etmiyorsanız, temiz kullanmıyorsanız e, sıkıntı olabilir, söyleyeyim yani. Kullanımı güzel, vites oranları düz vitesin çok güzel. E, otomatik benzinlisini de şimdi Eren'e gideceğim. Benzinli C V T otomatik ve en donanımlı versiyonu aldım. Burada benim aslında dediğim eksikliklerden birkaçı toparlanmış gibi. Mesela döşemeler biraz daha renkli. Kapı içindeki kumaş döşemedeki dikiş renkleri biraz daha iyi. Cam tavan tabii bir ferahlık katıyor ve standart sunuluyor bu versiyonda. C V T şanzıman ve bir beş benzinli motor var. yüz otuz beygir, yüz elli beş Newton metre tork sunuyor. C V T otomatikle beraber geliyor. Vitesin dizaynı güzel, sport modu var. Kadranlar bu dolu versiyonda yeşil oluyor Eco ile gittiğin zaman. C V T şanzıman arkadaşlar. Yani manuelin keyfini yaşatmıyor. Kulakçıklar arkasından da vites değiştirebiliyorsunuz. Düşüşe verdiği tepkiler fena değil aslında. Şöyle büyüttüm, küçülttüm, büyüttüm, küçülttüm.
Bu donanımda koltuk ısıtması da var arkadaşlar. Ayrıyetten geri görüş kamerası var. Gaz tepkilerine verdiği tepki, yani gaza verdiği tepki biraz sanki geç gibi. Anca pedalın sonuna kadar basacaksınız ki otomobil ilerlesin. Onun haricinde az bastığınız zaman gitmeye pek hevesli değil otomobil arkadaşlar. Sporta alınca ne oluyor bakalım? C V T şanzıman sürüş keyfini biraz baltalıyor arkadaşlar. Sanki basıyorsunuz gitmiyormuş gibi bir his var. Aslında hızlanıyor otomobil ama hani böyle yedi bin ya da beş bindeki gibi bağırıp yavaş hızlanması sanki gitmiyormuş hissi uyandırıyor. Bu da ya sürüş keyfini baltalıyor açıkçası. Ayrıca ben alt devirlerdeki gaz tepkisini de çok beğenmedim. Bence dizel manuel, ben olsam dizel manuelini alırdım aslında. Çok keyifli çünkü manueli çok keyifli. Ortalama uzun yüz otuz kilometre on buçuk diyor. Bu tabi çekim yapıldığı, agresif kullanıldığı bu on buçukta. Yani bir sekiz yakıyor diyebiliriz buna. Bir iki litre düşebiliriz. Ama dediğim gibi ben motor şanzımanı size göstermek için buna bindim. Şimdi çok da fazla vakit yok çünkü. Şu an mesela köklüyorum. Gitmiyor yani, gitmiyor, gitmek istemiyor pek. Sporta alınca hep altı binlerde tutuyor. D'de kökleseniz bile dört binde falan tutuyor. Gitmiyor hissi uyandırıyor otomobile. Jazz'da beğenmiştim ama ayarı mı eksik, bir şey eksik bunda. Pek beğendiğimi söyleyemem. Otomobilin atikliğini biraz almış. Ki bu daha güçlü, yüz otuz beygir ama torku daha düşük tabii. yüz elli beş tork. Öbürü üç yüz, dizel üç yüz tork, yüz yirmi beygir ama bu dolu olan versiyonda on yedi inç jantlar var. iki yüz on beş elli beş on yedi. Konfor olarak on altılarla hemen hemen aynı. Çok fazla sertlik hissetmedim. Zaten on altı da sertti. Bu da aşağı yukarı aynı sertlikte. Uzun kasislerde sıkıntı yok ama şey kasislerde problem oluyor. Vuruyor. Biliyorsunuz H R V Jazz'ın platformunun üstüne kurulu. Yani aslında Jazz esintileri de var. Meksika'da üretiliyor. Celaya şehrinde. Yanlış hatırlamıyorsam H R V'nin benzin deposu koltukların altında. Onun için acaba bir böyle bir katman var. Tabii çelik saçla falan bu korunuyor. Yani güvenlik olarak hiçbir problemi yok. Güvenliğe gelecek olursak dediğim gibi pasif önlemler zaten var. İşte ön çarpışma önleme gibi, aktif şerit asistanı gibi. Bunun haricinde Euro N C A P'ten beş yıldızlı bir otomobil. Yan perde hava yastıkları, ön yolcu hava yastıkları mevcut. Ve güvenlik açısından bir hiçbir problem yok otomobilde. Dediğim gibi arkadaşlar, eğer bu segment bir otomobil düşünüyorsanız kesinlikle Honda'ya gidin. Ee, yeni H R V'ye bir göz atın derim ben. Şimdilik bu kadar arkadaşlar. Görüşmek üzere.
Evet, şimdi de beyaz arabanın ön çekimi.
Yeah. Pulse five. Yeah. Pulse five. Yeah.
Ayağımın altı yanıyor. İşler.
Yeah. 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 Five.
Sanki azıcık kaldırsam mı?
Hadi bakayım.
İşler. Ben, ben yokum abi şu an. İyi böyle.
Yeah. Yeah. Pulse five.